Bir tarafta sağanaklar. Tabii bunların getirdiği de bir sel sonucu oluştu. Eriyen kar suları sağanak nedeniyle ÇATALZEYTİN başta olmak üzere Küre, BOZKURT ve İnebolu ilçelerimizde toplam 15 geçici büz menfez köprü zarar gördü geride bıraktığımız günlerde. Valilik de bu noktada bir açıklama yaptı. KASTAMONU Valiliği de bu noktada bir açıklama yaptı ve vatandaşlarımızın mağdur olmaması için gereken tüm önlemler alınmıştır şeklinde bir açıklaması oldu valiliğin. Bu noktada tabii dikkat çekti bu gelişme. Heyelanlar da bir taraftan olmaya devam ediyor. KASTAMONU Valisi Avni Çakır, İnebolu Belediyesi'nin düzenlediği bir programa canlı yayınla katıldı. İftar vakti programına katılmıştı geride bıraktığımız süreçte ve bu noktada dikkat çeken bir açıklaması vardı. Benim hala hafızamda, onu ifade edeyim. 139 heyelanın olduğu, yani bu yıl 2022 yılı içerisinde 139 heyelanın Kastamonu'da meydana geldiğini ifade etti. Ve bence bu çok dikkat çeken bir açıklama. Dedi ki bu Anadolu'da 10-15 vilayette bir yılda olur. Belki de olmaz, nadiren karşılaşılır bir durum şeklinde bir açıklaması oldu. Buradan da gerçekten coğrafyamızın ne kadar zor, engebeli ve dikkat çeken olduğu bir coğrafya olduğu ifade edilebilir.
O zaman nüfusa göre değil, coğrafyaya göre ödenekleri alıp ödenekleri aktarılıp buna göre de evet buna göre de çalışmalarında buna göre olması gerekiyor.
Ödeneklerin aktarılması gerekir. Yani bu noktada muhalefetin de talepleri oluyor zaman zaman,
Yani biz eğer nüfusa göre para almaya devam edersek bu coğrafyadaki bu zorlukları hiçbir zaman aşamayacağız.
aşamayız. Bu noktada para demişken, ödenek demişken Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati sürpriz bir şekilde Kastamonu'ya geldi.
Evet.
Aslında birçok kimsenin de bilgisi yok bu ziyaretten. BOZKURT ilçemizi de ziyaret etti kendisi. BOZKURT ilçemizde yürütülen çalışmaları yerinde gördü. Ve şöyle de bir değerlendirmesi oldu. Vatandaşlarımızın yaraları çok şükür hızla sarılıyor. Kalan hasarların da en kısa zamanda giderilmesi için çalışmaların takipçisi olacağız dedi Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati. Sevgili Erhan, sürpriz bir ziyaretti. Birçok kişinin de aslında bilgisi yok bu ziyaretten.
Ya çok da sürpriz değil. Şöyle, yani bu ziyaretten bir ilgisi yok. Çünkü bu ziyaret aslında resmi bir ziyaret değil.
Evet.
Kastamonu'ya hani bakanlığın düzenlemiş olduğu bir ziyaret değil. Hani bunu bir kere daha söyleyeyim. Bakan Nurettin Nebati'nin eşi biliyorsunuz Kastamonulu, Abana BOZKURT bölgesinden zaten kendisi hani evli.
Kastamonlu olduğu için. Evet.
Hani Kastamonu'nun bir damadı.
Aslında kayınvalidesini, evet, aile ziyareti.
Aslında bir aile ziyareti esnasında Bozkurt'a, tabii ki Bozkurt'a gelmesi kadar doğal, hani normal bir şey. Oradaki çalışmalara yerine.
Kesinlikle. Gelmeseydi tuhaf olurdu.
Yani gelmeseydi tartışılırdı. Gelmesi gayet normal. Hani bakanlığın düzenlemiş olduğu bir ziyaret değil. Hani sürpriz bir ziyaret. Aslında kendisi bakan olmadan önce de sık sık Kastamonu'ya hani bu tarzda ziyaretleri yapılıyordu.
Evet.
Biz şuna bakmak lazım. Şimdi hani Kastamonu'nun bakanı yok, bakanı yok, bakanı yok diyoruz ama aslında elimizin altında bir sürü siyasi olarak güçlerimiz var. Bu güçleri ne kadar değerlendirebiliyoruz? Ne kadar Kastamonu'ya katkı olarak geri döndürebiliyoruz?
Kesinlikle.
Bunları değerlendirmemiz lazım. Yani şöyle düşünün. Bakanlığın programının dahi olmadan işte Kastamonu'ya bir gezerek bir aile ziyareti için gelen bir devlet büyükleri varken bizim bu fırsatları bence iyi değerlendirmemiz lazım. Mesela geçenlerde ne dedik mesela? İşte Milletvekili Hasan Baltacı'nın mecliste de bir konuşması vardı.
Evet.
Şimdi Kastamonu ekonomik olarak özel idare mesela ekonomik olarak çok ciddi sıkıntılar yaşıyor değil mi? Bütçesi yetmiyor.
Evet.
Çünkü ciddi anlamda heyelanlarla mücadele ettik. Sellerle, afetlerle mücadele ettik. İşte bir kış yaşadık. Bir yıllık mazotumuzu bir ayda harcadık. Bunu AK Parti İl Başkanı Doğan Ünlü söyledi. Şimdi ne dedik biz? Gazetelerde çağrılar yaptık. İşte ek kaynak yaratılması lazım. Ek bütçeler çıkartılması lazım. Özel idarenin işte her zaman her sene köyDES'ten verilen para bu sene de verilirse bir anlamı bir ifade etmeyecek dedik.
Evet.
Bunun için bu paraların, bu meblağların artması gerektiğini söyledik. Elimizin altında şimdi hazine ve ülkenin Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı yürüten bir makam mevki varken bunu da çok iyi değerlendiriyor olmamız lazım.
Kesinlikle.
Eğer biz böyle bir imkanımız varken eğer biz bu özel idareye, karayollarına bu kaynakları aktaramıyorsak o zaman bir kere daha düşünüyor olmamız lazım.
Evet.
Değerlendiremeyiz. Burada bir şey söyleyeyim.
Evet sevgili Erhan, İrfan'a söz vereceğim.
Değerlendiremeyiz. Neden değerlendiremeyiz? Değerlendiremeyeceğimizin kanıtları var. Adama sormuşlar nerelisin diye, daha evlenmedim demiş. Nurettin Nebati evlenmiş, Kastamonlu olmuş. Kastamonu'ya gelmiş gitmiş. Öncesinden de gelip giden birisi. Fakat biz Kastamonlular olarak bir şey istememişiz. Binali Yıldırım, Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı.
Dünürü Kastamonlu'ydu.
Evet, Kastamonu'nun dünürü. 15 Temmuz'da da Kastamonu 15 Temmuz tüneli sayesinde 15 Temmuz darbesi başarılı olamadı. Yani Kastamonu'da olduğu için başarılı olamadı belki de. Darbe girişimi. Eğer Binali Yıldırım ona yapılması istenilen şey gerçekleşmiş olsaydı belki bu darbe başarılı olacaktı. Ama biz Binali Yıldırım'dan da bir şey isteyemedik. İstemedik. Binali Yıldırım'ın mesela Kastamonu'ya kattığı ne var?
Şey var, tünel var ama onu da istemedik.
Tünel. Evet.
Bakın şöyle onu da anlatayım yani. Kendisi anlattı çünkü.
Onu da kendisi, evet.
Kendisi anlattı. Tüneli biz Binali Yıldırım'dan biz Kastamonu olarak bize Ilgaz'a tünel yapın demedik.
Evet.
Havalimanı yapın dedik. Havalimanı için gittik.
Ulaştırma Bakanı.
Havalimanı için bize destek verdi.
Evet.
Tamam. Havalimanını yaptık. Ama tüneli bize yap verin de destek ver istemedik. Nasıl oldu biliyor musunuz? Kendisi anlattı bunu. Binali Yıldırım'ın kendisi programda TRT'de bir belgesel, bir kendisiyle yapılan bir programda yaptı, anlattı.
Evet.
İşte dünürlerine Kastamonu'ya geliyor sürekli.
Çok hatırlıyorum. Çok hala tebessüm ediyorum.
Ilgaz'a çıkıyor, iniyor. Yani artık Ilgaz'a artık çıkmaktan inmekten gına geliyor. Buraya diyor bir tünel yapalım diyor.
Evet.
Diyor ki hatta orayı da ben yaptım diyor. Yani bir simit yeme sahnesi var.
Aynen öyle.
Kendisi anlatıyor yani bunu. Hani kimsenin bir talebinden dolayı olan bir şey değil aslında.
Vapur sohbeti, vapur söyleşisinde.
Onu da biz istemedik.
Kesinlikle. Öyle. Yani biz bunu kullanamayız. Kullanabilen bir toplum değiliz.
İstemeyi bilmiyoruz.
Biz maalesef istemeyi, dertlenmeyi, dert etmeyi bilmiyoruz. Biz neyi biliyoruz? Biz mesela ticaret odasına belediyeden yer istiyoruz.
O konuya girmeden ben o gündem başlığına istersen gireyim sevgili İrfan.
Buyur.
Yani.